Kripto para piyasalarındaki hareketlilik devam ediyor. Piyasanın amiral gemisi Bitcoin 100 bin dolar barajını aşarak tarihi eşiği geçti. Ancak o yükseliş 24 saat bile sürmedi. Yaklaşık %7 değer kaybeden Bitcoin 90.200 dolara kadar düştü.
15 yıl öncesinde 0.50 sent olan Bitcoin şu anda %200 bin artarak 100 bin dolar sınırını aştı.
Bitcoin tarihi zirveyi gördü, 100 bin doları aştı ancak bu hızlı yükselişin düşüşü de sert oldu.
Burada patlamaya hazır bir bomba olduğunu düşünüyorum.
Amerika Birleşik Devletleri seçimlerinde başkanlık koltuğuna Trump'ın oturması beklendiği gibi kripto para birimi Bitcoin'e oldukça olumlu yansıdı. Seçim öncesi son rekoru 73.157 dolar olan Bitcoin rekor üstüne rekor kırarak tarihin en yüksek seviyesini gördü.
Trump diyor ki Amerikan dolarının tahtını sallattırmam. Hem Bitcoin'i koyarım Merkez Bankama hem de Amerikan dolarını Merkez Bankası'ndan rezervinden çıkartan ülkelere yaptırım uygularım diyor.
En büyük kripto para birimi olan Bitcoin'in fiyatı son 24 saatte %6 yükselerek ilk defa 100 bin doların üstüne çıktı.
100 bin doları aşan tarihi Bitcoin tahtında 24 saat bile duramadı. Kısa bir süre sonra %7 değer kaybetti ve 90.200 dolara kadar düştü.
Bitcoin'de hızlı bir düşüş ya da kar realizasyonu ekonomimizi ciddi bir şekilde etkileyecek boyuta ulaştı. Tekrar alçaldığında o Bitcoin'e yatırılan döviz, çünkü dolar üzerinden alıyorsunuz, yok oldu. Ve ne oldu? Kimin yatırımı gitti? Bizlerin yatırımı gitti.
Piyasa değeri bakımından ikinci sırada yer alan Ethereum'un fiyatı da son 24 saatte %5,8 değer kazanarak 3860 dolar seviyesine çıkarak dikkat çekti. Peki bu hızlı yükseliş ve düşüşler yatırımcısını nasıl etkileyecek?
Bitcoin yatırımcısının dikkatli olması gerekiyor. Temel harcamaları için gereken parayı işte ev almak için, araba almak için ya da kendi yaşamını korumak adına tutmuş olduğu tasarrufunu Bitcoin'e yatırmamalılar. Daha güvenilir borsa, devlet tahvili ve diğer enstrümanlara yatırmalılar. Ama Bitcoin yatıracak parayı da özellikle borçlanmadan yapmalılar.